Ben sana söyledim. Kesin bir şey var.
Ceyda sakin ol. Açmıyorsa da gitme bu kadar üstüne.
Nasıl gitme ya? Çıkmaya başlayalı daha kaç gün oldu? Şu hale bak.
Üzme kendini. Hem Ufuk için kendini paraladığına değmez.
Niye böyle dedin ki? Bildiğin bir şey mi var? Başka biriyle falan mı gördün?
Yo.
Yalan söylüyorsun. Var bir şey ve benden gizliyorsun. Selin. Yapma bunu lütfen. Dostum sana söyle. Lütfen. Ne biliyorsun?
Ufuk dün sabah beni aradı. Apar topar çatıya gelmemi söyledi.
Çatıya mı? Niye? Bunu nasıl yaparsın Selin ya? Resmen ümit vermişsin Ufuk'a.
Ne yapsaydım Ceyda? Atacaktı kendini.
Hadi beni boş ver. Ya Egemen duysa ne diyeceksin ona?
Bilmiyorum. Ama bir an önce anlatmam lazım. Başkasından duyarsa...
Bırak başkasından duysun. Sen böyle karşısına geçip pişkin pişkin anlatınca daha çok canı yanıyor insanın. Yıkılıyor.
Ceyda neden anlamıyorsun? Ufuk'un hayatını kurtarmak için yaptım diyorum.
Onun hayatını kurtarmak için bizim dostluğumuzu öldürdün Selin.
Ceyda, lütfen.
Dokunma bana.
Ceyda.
Hep en iyi sensin. En alımlı, en mükemmel. Her şeyi hep sen hak edersin. Senden arta kalan bir şey olursa şansımıza artık.
Ceyda. Ne diyorsun, saçmalama.
Ben Dersaadet'te yaşarken çok insanın eskisini giydim. on üç yaşına kadar hiç yeni kıyafetim olmadı biliyor musun? Hayatım hep birilerine özenmekle geçti.
Ama ben kotamı doldurdum Selin. Bundan sonra istediğim hiçbir şeyin arkasından gözyaşı dökmem. Karşıma en yakın arkadaşım çıksa bile. Bilmem anlatabildim mi?